Burası Kimyacılar Sokağı'ymış.
Simyacı.
Evet, simya. Yani altın elde etme.
Altın arayıcılar.
Değil. Bütün her şeyi altına çeviriyorlar. Gördün değil mi? Nasıl kahkaha atıyorlar. Yo. Yo.
Bak üç tane kitabı önündeydi.
Yok. Arkadaşlar şöyle gelebilir miyiz? Turnike koymuşlar, ücretli yaptılar burayı da. Dolayısıyla buradan anlatıyoruz. İşte şu sokak Simyacılar Sokağı. Karşıda gördüğünüz sokak. İçerisi pastellerle boyalı. Aynı zamanda Franz Kafka sokak içerisinde.
Hı hı.
Nereye gidiyorsun?
Franz Kafka'nın evi değil mi burası?
Oradaymış ama hangisini bilmiyorum ki.
Karşıdaki.
Gökalp Bey yazıyor mu?
Ha, yazıyor.
Oraya girilmiyor mu?
Ücretli giriyor. Ne yapacaksın? Eski püskü bir ev.
Kaç kat?
Dökülüyor her zaman. İki katlı bir yer. Ama dökülüyor.
Çok uçuk bir adam ama yazar.
Ha.
Çok uçuk. Yani hayal edemeyeceğin uçlara kadar gidiyor geliyor eserlerinde.
Hı.